Legend Futbol'dan herkese merhaba. Aygün Özipek'le beraberiz yine. Aygün'cüm hoş geldin.
Hoş bulduk Yalçın abi. Legend Futbol YouTube kanalındasın sevgili arkadaşlar. Ee, program bittikten sonra kanalda bir abone ol kısmı var. Mutlak surette abone olalım. Ee, YouTube'un haricinde biliyorsun Twitter ve Instagram hesapları da var Legend Futbol'un. Oraya da takip ede devam edelim. Tabii bazen ufak tefek iyi izlendiğimizden dolayı bot saldırılar oluyor. Onlarla da e, merak etmeyin, gereken önlemleri alıyoruz. E, ama mutlak surette beğeni ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olmaya devam edin. E, bunları belirtmemiz lazım sevgili Yalçın abi.
Evet.
Rakamlar yükseldikçe e, bot saldırılar olmaya başladı. Onu da tekrar belirtelim. Bunların önüne de geçilmesi gerekiyor. Arkadaşlar da geçmeye çalışıyorlar.
Kıskanıyorlar bizi o zaman.
Kıskananlar çatlasın.
Evet.
İzlenme oranları yükselince kıskananlar ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Biz bot basmıyoruz biliyorsun izlenmede.
Aygün'cüm, bizim ne işimiz var botla?
Bizde neyse o. Biz bot mod yok bizde.
Aygün'cüm şimdi öyle bir haftaya başladık ki çok sıkıntılı bir hafta.
Ne anlamda?
Her anlamda, her anlamda.
Hmm.
Benfica maçı.
Kader maçı.
Kader maçı.
Yani ee,
Yönetimle ilgili bir sürü sorunlar çıkartabilir.
hocayla ilgili kongre
Kongre olur, o olmaz, bu olmaz. Yani o kadar e, kitlenmiş ki insanlar Benfica maçına, taraftarından işte yönetimine, ne bileyim başkan adayları, herkes bu maça kitlenmiş. Ne diyorsun?
aday olmayı düşünenler de var.
Tabii aday olmayı düşünenler de var.
Yani şu anda aday olmayı düşünen e, Aziz Yıldırım, isim de vereyim ben sana, Sayın Başkan Aziz Yıldırım da Benfica maçını bekliyor. Onun sonucuna göre hareket edecek ama şu an itibariyle son dakika, son dakika gelişmesini verelim. Hem Sayın Saadettin Saran hem de Sayın Hakan Bilal Kutlualp e, kongreye girmek anlamında imzalarını teslim ettiler. Ciddi oranda imzalar topladılar, onu da belirtelim. Hala da toplamaya devam ediyorlar. O imzalar da tekrar blok halinde tekrar verilecek. Yani iki aday, yani adaylığını açıklayan Sayın Hakan Bilal Kutlualp ve Sayın Saadettin Saran şu anda kongreye girmek için yeterli imzayı toplamış vaziyetteler. Tabii burada kongre olacak mı? Tabii ki olacak, onu söyleyelim. Ee, Sayın Ali Koç zaten aday. Ama tabii senin çok enteresan bir şey söyledim. Bu Benfica maçı herkesin kaderini etkileyecek bir maç.
Evet.
Şimdi bu Benfica maçını Fenerbahçe geçerse Ali Bey'in şansı artar. Şampiyonlar Ligi'ne kalırsın. Mourinho nefes alacak, Sayın Ali Koç da aday olacak. Doğru mu? Kongre kaçında?
Evet.
on üç on dördüydü ama çoğunluk sağlanamaz biliyorsun. yirmi yirmi bir Eylül tarihinde Fenerbahçe'de kongre olacak.
yirmi bir.
Hani bu etrafta şimdi özellikle sosyal medyada görüyorum işte Fenerbahçe'de kongre olmayacak falan filan. Yok, tarihler açıklandı. Şu anda iki aday, demin de söylemiş olduğum gibi Sayın Hakan Bilal Kutlualp, az önce telefonda konuştum. Yayından önce siz de e, buradaydınız sevgili Yalçın Türk. Teslim ettiklerini söyledi. Sayın Saadettin Saran Geçtiğimiz günlerde teslim ettiler. Onlar da imzaları topladılar. Hala da toplamaya devam ediyor. İnanılmaz bir ilgi var. Sayın Ali Bey de e, ve Sayın Aziz Yıldırım. Sayın Aziz Yıldırım da e, yarınki maçı, şey, çarşamba günkü oynanacak olan Benfica maçını bekliyor. Eğer Benfica maçı kötü biterse Sayın Aziz Yıldırım'ı, Sayın Ali Koç, Sayın Saadettin Saran, Sayın Hakan Bilal diyorum ama Hakan Bilal'in belki bir, birleşme durumları da olabilir. Çünkü böyle senaryolarda konuşuyor. Hakan Bilal'in biraz daha Saadettin Bey'e doğru gidebileceği yönünde bazı senaryolar konuşuluyor. Onu da söyleyelim. Yani çok adaylı mı, az adaylı mı bir kongre bütün Fenerbahçe camiasını bekliyor.
Her halükarda çok adaylı olacak yani.
En az üç aday.
Birleş, bir, birleşseler de gene en az üç aday olacak da ben
Saadettin Bey mi Aziz Bey mi? Hakan abi. Hakan Bey.
Saadettin Bey.
Emin misin?
Eminiz.
evet.
Evet, eminiz Saadettin Bey. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi e, yaklaşık herhalde bir yirmi altı bin otuz bine yakın kişi gelecek oy atmaya. Öyle tahmin ediyoruz. E, burada tabii e, her iki adaya da daha önceki dönemlerde oy vermiş olan insanların da artık yeni bir değişim istediğinden dolayı bu anlamda Saadettin Saran'a destek vereceğini düşünürsek, görürsek Saadettin Bey'in bir adım önde olduğunu söylememizde avantaj var. Kendisi zaten Kalamış'ta bir ofis kurdu. Sayın Hakan Bilal de Kalamış'ta bir ofis kurdu. E, Sayın Başkan zaten kulüpten yönetiyor. Sayın e, Ali Koç kulüpten yönetiyor. Sayın Aziz Yıldırım da çeşitli toplantılara katılarak tam olarak adaylığını açıklamadı. O da dediğimiz gibi çarşamba günkü maçı bekliyor. Maçın durumuna göre karar verecek. Bu maç demin de söylemiş olduğum gibi sevgili Yalçın Türk, herkesin kaderini etkileyeceği bir maç.
Fenerbahçe'nin de kaderini etkileyecek.
Bütün Fenerbahçelerin kaderini etkileyecek. Yani bu maçta kötü bir sonuç değişimi getirecek. Bu maçta farklı bir sonuç diğer adayların biraz daha seçimdeki sıkıntısını ortaya koyacak. Yani sağ sonuçları kongreyi etkileyecek. Transfer anlamına zaten birazdan gireceğiz.
Gireceğiz. Ben başka bir şey daha söyleyeceğim. Bu hani kongre yapılmayacak gibi de bir sö- hava söylentiler var, tamam mı?
Hava var. Söylentiler var ama ben inanmıyorum.
Yani
Yani çünkü açıklama yapıldı.
evet.
Yani ben Sayın Ali Koç'un yirmi işte açıkladığı zaman yirmi yirmi bir tarihi ikinci sezondan dolayı söylüyorum. yirmi birinde kesin olarak yapılacağını söyledikten sonra artık bu dakikadan sonra ben geri adım atılacağını tam eğer yapmasa zaten camiada çok büyük tepki oluşur.
Yapılmazsa zaten yani evet.
Onu sana söyleyeyim. İnanılmaz tepki oluşur. Ha yönetim içerisinde bilmiyorum, belki Sayın Başkan yapmayalım, devam edelim diyen var mıdır bilemiyorum. Hakikaten bilmiyorum ama Sayın Ali Koç e, bu kararı aldı. E, bu kararı alırken de yönetim kuruluna arkadaşlarla görüşerek aldı. Doğru mu? Tek başına almadığına göre Fenerbahçe'yi Eylül'ün yirmi yirmi birinde bir kongre bekliyor.
Mutlaka. Tabii.
İnşallah yüksek geçenlerde yüksek divanda yaşamış olduğumuz görüntülerin olmayacağı güzel, sakin, e, her adayın da birbirine saygılı olacağı bir e, seçim Fenerbahçelere yakışacak bir seçim olur inşallah.
İnşallah. Şimdi E, transferlere gireceğiz ama gitme, girmeden önce
Kocaeli maçında ben sana söyleyeyim, dikkat ettin mi bir şey? Bugün e, gelmeden önce bak hatta notlarımı aldım sevgili Yalçın Türk. Kocaeli maçın e, ilk on birinde maça başlayan tüm oyuncular, kaleci hariç, İrfan Can hariç, e, hepsi direkt kaleye şut çekmişler. Bence çok önemli bu. Yani e, şöyle sana söyleyeyim. Semedo iki, Skriniar iki, Çağlar bir, Oğuz Aydın bir, e, İsmail Yüksek iki, Fred bir, Archie Brown iki, direkt şutlar bunlar. Talisca altı, Duran iki, En-Nesyri. E, yani maça başlayan tüm oyuncular e, kaleci hariç, demin de söylemiş olduğum gibi maçta en e, direkt kaleye şut çekmişler. Bu çok önemli. Daha önce biliyorsun Fenerbahçe'de hep kaleye şut çekemedi falan filan muhabbeti yapıyorduk ya. Bu çok önemli. İyi transferler yapıldı mı? Yapıldı. Sosyal medyada görüyorum maalesef Fenerbahçe'nin hala transferlerini yerden yere vurmaya çalışan bazı algıcı arkadaşlar var. Onlar da zamanla zaten neyin olduğunu görecekler. Sen ne diyordun Kocaeli maçıyla ilgili?
Kocaeli maçı ile ilgili e, yani herhangi bir şey söylemeyeceğim ama Kocaeli maç e, Kocaeli maçında da mesela sıkıntılı anlar oldu.
Ama Kocaeli maçında ben sana söyleyeyim, VAR'daki hakem ve VAR çok tehlikeliydi. Sıkıntılı anlar oldu mu? Sıkıntılı anlar yaptırılmaya çalışıldı mı?
Hakemler tarafını ayrı
Ya Mehmet Türkmen, ben sana bir şey söyleyeyim.
ayırıyorum hakemler tarafını da bir ara üç bir öndeyken Fenerbahçe
Tam orada bir değişiklik hatalar yaptı Jose Mourinho.
bir de geriye yasladı takımı.
Takımı geriye yasladı.
İki defa, üç defa geldiler neyse ki biri direğe çarptı o bu falan.
Doğru. Gol olmadı.
Yani dikkat etmek lazım.
Gol olmadı.
Niye çekersin abi? üç bir galipsin ya.
E, yani ne bileyim ondan sonra dedi ki bu dakikadan sonra skor değişmez tahmin et ama ya önce hakemden başlayalım. Mehmet Türkmen gerçekten rezalet bir yönetim gösterdi.
Fenerbahçeli ya.
Kadir Sağlam, tabii Kadir Sağlam biliyorsun.
Ondandır.
Aslında normal şartlarda her Avrupa maçından sonra biliyorsun Galatasaray maçına verip Galatasaray'a destek olan Kadir Sağlam'ın Fenerbahçe maçında ee, Çağlar'ın, bak Çağlar'ın formadan çekilip penaltı pozisyonu, normalde VAR'ın devreye girmesi gereken pozisyon devreye girmedi. Korner oldu. E kornerden gol olmasaydı ne olacaktı?
Pen- penaltı verecekti ama.
Olmasaydı ne olacaktı?
<laughs> Nasıl vereceksin kardeşim artık?
Veremiyorsun abi. Atak fazı değiştiğinden dolayı veremiyorsun abi.
Evet. Veremezsin.
Çok tehlikeli bunlar. Biz bunu hep bunu defalarca söyledik.
Evet.
Fenerbahçe Spor Kulübü de anladı bunu maalesef ama geç anladı. Yavaş yavaş da e, Riva'ya seyahatler başlamış, onu sana söyleyeyim. Ama dediğim gibi e, yönetim kurulu üyeleri yavaş yavaş oraya seyahatlerde bulunarak şikayetlerini, evet evet şikayetlerini dile getirmeye başladılar.
Kim kim yapıyor seyahat? Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyeleri mi? Ha. Ay Galatasaraylılar hep orada da onu söyledim ben.
Onlar hiç çıkmıyor zaten orada. Fenerbahçe'nin savunma anlamına baktığımız zaman bir problem yaşamadığını görüyoruz.
Evet, savunma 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 anlayışında Fenerbahçe'nin bir şeyi var.
Savunma anlamı oturttu. Hücum, hücum anlayışında sıkıntılar var.
Evet, ikinci, üçüncü bölgelerde sıkıntı var.
Hücum anlayışlarda sıkıntılar. İşte ona göre biraz daha e, transfer çalışmaları yapılması gerektiğini söyleyeyim. Ama bence Fenerbahçe'nin acil olarak bir kaleciye ihtiyacı var. Yani sen üç yüz dört yüz milyon euroluk bir takım kurmuşsun. Onunla ilgili tweet de attım. dört yüz milyon takım kurmuşsun. Bu takımın kalecisi kimse kusura bakmasın İrfan Can Eğribayat veya Livakovic olamaz.
Vallahi başkana soracaksınız.
Olamaz. Bir baraj kurdu, evlere şenlik.
E tabii yani.
Bir yerde tuttu, evlere şenlik.
Evet, evet. Yani türbün, türbünden biz konuştuk yani.
Yani sana bir şey söyleyeyim.
Bu gol oluyor dedik.
Ya biz oturduğumuz yerden ben evden izledim maçı. Dedim bu gol dedim. Ya hakikaten gol dedim yani. Tutması mı öyle de tak böyle baktı. Dalıyor gidiyor Yalçın abi. Dalıyor gidiyor. Yani Fenerbahçe kulübünün mutlak surette artık ee, Uğurcan Çakır mı olur? Belli olmaz, olabilir diyorlar. Eski kalecinin Altay'ı mı getirirsin? Ben olsam Altay'ı getiririm. Madem yerli istiyorsun, al Altay Bayındır'ı getir. Kiralı Altay'ı sezon sonuna kadar. Kiralı Altay'ı. Yerli kontenjan. Eğer şeyse e, Livakovic'le şimdi sevgili Koray da söyledi. Yani e, Nottingham Forest'ın bir teklifi olduğunu az önce Koray söyledi. Ver hemen. Eğer sen e, bu teklif varsa yabancı kaleciyi hemen veriyorsan hemen o zaman gideceksin. İyi bir kaleci alacaksın.
E alacaksın tabii.
Ederson'u mu alırsın? Farklı bir isim alırsın bilemem.
Yani Livakovic giderse alacaksın birisini.
Ama sen yani dört yüz milyon dört yüz milyon euroluk bir takım kuracaksan kalede senin İrfan Can Eğribayat olmayacak. Yalçın abi kusura bakma yani.
Ya bunların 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 çalışmasının çok önceden yapılması lazım Aygün.
Yapılmadı ortaya çıkıyor. Çok rahat başkan ya.
Yani
Ben sana söyleyeyim çok rahat. Tarık Çetin'i getirdi ya büyük transferde. Üçüncü kaleci ya.
evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Tarık Çetin geldi bu takıma ya. Kale anlamında. Üçüncü kaleci ya.
Birisi, birisi tavsiye etmiştir canım.
Kim bilmiyorum. Amrabat'la ilgili biliyorsun gene sevgili Koray'dan gelen son dakika bilgi. Inter'in bir zaten Amrabat'la ilgili hakikaten ciddi teklifler var. Bir on milyon euroluk bir teklif varmış. Ben olsam hemen çıkarım. Yani Emre Mor, Mimovic, Cengiz, Diego Carlos, Amrabat'dan mutlak surette çıkman gerekiyor.
Öyle tabii.
Bunlardan çıkacaksın ki
Yani Amrabat eğer Alvarez'i aldıysan Amrabat gitsin abi artık.
hemen gitsin. Hemen gitsin.
Yani Alvarez de onun oynadığı bölgede.
Aldın. Aldın. Yani Edson Alvarez, Semedo, Archie Brown, e, Nene, John Duran. Şu anda Fenerbahçe'nin beş transferi. üç tane daha transfer geleceğini düşünürsek bir kaleci, bir merkez orta saha, e, bir de forvet anlamına baktığımız zaman Fenerbahçe'nin hakikaten şu anda gol yollarında sıkıntı yaşadığını görüyorsun. Yani e, Duran şu ana kadar çok katkı sağlayamadı. En-Nesyri aynı şekilde e, ama ileriki dönemlerde buraya mutlak surette getir Charlotte'u getir. Kaç? yirmi beş milyonluk. Getir Charlotte'u. Ben olsam getiririm Charlotte'u.
Duran için de diyorlar ki habire yere düşüyor falan. Sen ne diyorsun o konuda? Çok atıyormuş kendini yere.
Yere düşüyor mu, düşürülüyor mu?
<laughs> Bilmiyorum o tarafını.
Ya onu da söylemek lazım. Yere düşüyor mu, düşürülüyor mu Duran? Yani e, baktığın zaman hakikaten Fenerbahçeli futbol... Ya Kocaeli maçında kaç tane faul yapıldı gördün mü? Kaç tane sarı kart gösterdi? otuz küsür tane net e, pozisyon oldu. Bir tane sarı kart gösterdi. Bir sarı kart gösterdi ilk yarı içi. otuz küsür tane faul oldu.
Cimri cimri sarı kartı seviyor, çıkartmıyor cebinden fazla.
Mehmet Türkmen ya. Mehmet Türkmen hakikaten evlere şenlik. Evet, zor bir süreç Fenerbahçeleri bekliyor. Fenerbahçe camiasını bekliyor. Demiş olduğumuz gibi ben çarşambadan umutluyum arkadaşlar. Ben hakikaten e, eğer Fenerbahçe ilk on on beş dakika rakibini e, durdurursa Fenerbahçe'nin oradan bir mucizeyle döneceğini tahmin ediyorum. Bak bir mucize bekliyorum ben Fenerbahçe'den.
Yani futbol bu.
Vincic galiba değil mi?
Ya
E, hoca da şey, maçın hakemi Vincic diye hatırlıyorum ben. Hakemler açıklandı çünkü.
ben bakmadım ama bilmiyorum.
Vincic, Vincic.
Vintage.
O da büyük avantaj. Şu an şans.
Şey, bizim Galatasaray maçına gelen.
Derbi, derbiye gelen hakem, o da şans.
Evet. Hı hı.
İnşallah çok fazla durdurup da maçı derbi gibi yapmaz yani.
<laughs> Yani şimdi tabii futbol oyunu biliyorsun. Her sonucun çıkabileceği bir doksan dakika. Neler gördü futbol dünyasında insanlar. Olabilir, niye olmasın yani. Tamam mı?
Şimdi gelelim bazı bilgilerimize gelelim sevgili Yalçın abi. Ee, Fenerbahçe'de Kerem Aktürkoğlu transferi e, bitti. Yani futbolcunun Perşembe veya Cuma günü İstanbul'a gelmesi bekleniyor.
Yani bitti mi şimdi? Geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor.
Ha.
Perşembe veya Cuma günü İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Bir de Jose Mourinho'dan bir müjdeli haber vermek istiyorum. Jose Mourinho yönetimde yapmış olduğu toplantıda bundan sonra herkes Fenerbahçe'nin ideal on birini sayacak, rahat olun demiş. Demek ki kafasında bir on bir belirledi. Oynatacak on bir yavaş yavaş üç aşağı beş yukarı belli oldu. Hani daha önce sayıyorduk ya biz sayamıyorduk yani.
Evet.
Fenerbahçe ideal on bir belli olacak, onu da söyleyeyim.
İnşallah.
İrfan Can e, Kahveci ile ilgili de şunu sana söyleyeyim. E, yapmış olduğu bir toplantı var. sekiz ve on numara pozisyonda oynatacakmış İrfan Can Kahveci'yi. Forvet arkası, forvet yanı e, ve orta saha pozisyonlarında deneyecekmiş ki dikkat edersen Szymanski çıktıktan sonra hemen oraya monte oldu. Yani e, İrfan Can'ın kesinlikle gönderilmesine izin vermediğini belirtelim. Uğurcan Çakır'la ilgili de çok fazla e, isimler dolaşıyor. Takas anlamında İsmail Yüksek başta olmak üzere, Carlos başta olmak üzere. Ama e, şu andaki görüntü e, sanki e, daha farklı isimler olacakmış gibi. Fenerbahçe yönetimi İsmail Yüksek'i olmaz.
O takas, o takas bence olmaz.
Bence de olmaz.
Tamam mı? Hiçbir şekilde olmaz. Çünkü Carlos'un aldığı para ortada.
Ben de aynı düşüncedeyim.
Yani İsmail'in de gördük son maçtaki performansını.
Performans. Bu dakikadan sonra
Yani onla, o işler olmaz artık.
ama ilk yarıda çok kötüydü. İkinci yarıda çok bir anda değişti takım. Yani Kocaeli maçında ilk yarıda Oğuz'du, şeydi, İsmail'di.
Olabilir ya.
Çok kötüydü. İkinci yarı çok farklı bir Fenerbahçe gördük. Bence ya gene bu hafta o maraton alt tribün gene bomboştu ya. Ya inanılır gibi değil ya. Gördün mü maç izlerken?
Niye peki bilmiyorum ben yani.
Sosyetik.
Ha sosyete.
Erkenden gidiyorlar. dokuz buçuk olduğu için maça gelmediler büyük ihtimalle büyük kısmı.
Hmm.
Saat gelenler de on on buçuk gibi, on gibi maçı bıraktılar. Bomboş orası ya. O kadar kötü bir görüntü ki. Bir de buradan e, Fenerbahçe yönetimi bir eleştiride bulunmak istiyorum. Çok da fazla kişi beni aradı bu konuyla ilgili. Özellikle bu deplasman tribünü maç bittikten sonraki müzik sesleri hakikaten çok rahatsız edecek boyutta. Onunla ilgili de ne yaparlar ne der bilmiyorum ama yani yazık ya. Oraya gelen taraftara o eziyet çektirilmesi yazık. Saatlerce yüksek volümde e, müzik verilmiş taraftara. O da e, onu da bir an önce düzeltilmesi lazım.
Çıkartılana kadar yani Kocaeli tarafta.
Aynen. Aynen. Taraftar çıkartılana o da yanlış. Onu da düzeltilmesi gereksiz.
Gereksiz bence, ne yapalım?
Zaten maç bitmiş etmiş.
Ya
Hala oradaki arkadaşın işgüzarlığı. Kimse kusura bakmasın yani.
tamam yarın Koca
Oradaki arkadaş bir iki kişi şey yapacağım diye, iyi görüneceğim diye. E, Kocaeli taraftar ne yaptı? Küfür mü etti sana?
Kavga mı etti? Geldi sakin sakin tribünde oturdu. Doğru mu? Tribünde oturdu. Tezahüratını yaptı. Yani niye hala yüksek volümle onların üzerlerine müzik veriyorsun onu da anlamış değilim. Bir iki kişiye şirin gözükeyim de bu yapmış, yapılan yanlış. Onu da tekrar söyleyelim. Sistem tabii e, değişecek. E, üçlüden dörtlüye dönecek konuşuluyor. Onu da tekrar söyleyeyim. Kerem'in gelmesiyle beraber e, onu da tekrar ya dört üç üç ya dört iki üç bir ya da dört dört iki sistemine dönecek konuşuluyor hocanın. Onu da tekrar belirtmemize fayda var. Archie Brown e, önde Kerem, öbür tarafta Semedo, e, e, önde de e, Nene e, tarzı böyle baktığın zaman hızlı bir kanatlar oluşacak konuşuluyor. Onu da son dakika olarak verelim. Onlar da benim ekleyeceklerim. Bunlar, senin söylemek istediğin bir şey varsa söyle.
Abi bir kere bir tane sekiz numara almamız lazım yani.
Alacağız. Bir transfer daha var. Mesela onu unuttum mesela bak ben Fener, Fenerbahçe yönetimine e, Youri Tielemans ismi önerilmiş vaziyette. Tielemans'ın önerildiğini söyleyeyim. Aston Villa'nın merkez orta saha oyuncusu Fenerbahçe yönetimine önerilmiş vaziyette.
Yani
sekiz numarada dedim, demin dedim ya İrfan Can'ı da ara ara oynatabilirim demiş ama tabii ki or, orijin değil.
tamam ama ya, tek başına yetmez o.
Orijin değil.
Hayır, tek başına yetmez zaten.
Yetmez. Yetmez.
Tamam. Yani Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı şu anda o.
Oraya da transfer lazım. Doğru.
Yani ikinci bölgeden üçüncü bölgeye taşınamıyor bir türlü. Yani çok vakit geçiyor, eksik kalıyor.
Doğru. Çok. Onda haklısın.
Dolayısıyla orayı da ayarlamaları lazım bence.
Doğru.
Yani onun dışında bu Benfica maçı, evet, ben de kader maçı herkes.
Kader maçı diyoruz. Herkesin kader maçı. Bütün Fenerbahçe'nin, camianın kaderi bu maça bağlı. Yani kritik bir doksan dakika veya yüz yirmi dakika bilemem yani ne olacak ama bu maç herkesin kaderini belirleyecek. Başkan adaylarının kaderini belirleyecek. Mourinho'nun kaderini belirleyecek. Bu maç kaybedilirse ben Mourinho'ya devam edeceğini tahmin etmiyorum. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalamazsa Sayın Başkan'ın bir hamle yapacağını tahmin ediyorum. Farklı bir isim üzerinden hamle yapıp belki kongreyi kendine çevirme çabası içerisinde de olacağını tahmin ediyorum. Çünkü Jose Mourinho eğer bu maçı kaybederse, Jose Mourinho sen niye getirdin? Bu dört yüz milyon yakın para kurdun. Sen lig için mi kurdun bu kadroyu? Bu kadroyu Avrupa için kurdun.
Ama yani bir de ö-
Şampiyonlar Ligi'nin geliri abi kırk elli milyon euro gelirim var oradan. Ciddi para geliyor.
öyle konuş öyle konuşmalar var yani. Bizim hedefimiz Şampiyonlar Ligi değil. İşte biz Avrupa Ligi'nde oynasak daha iyi olur, bilmem ne falan.
O hocanın düşüncesi, o hocanın düşüncesi. E, iyi de Avrupa Ligi'nde sen paraları kazanamıyorsun.
Yani bu, ta, tamam da sen böyle bir pazarlık mı yaptın Fenerbahçe'ye gelirken?
Hayır, hayır.
Yani ne istiyorsan alınıyor herhalde, değil mi?
Şampiyonlar Ligi müziğini biz orada dinlemek istiyoruz. Şu anda Şampiyonlar Ligi müziğini bize orada dinleteceksin sevgili Jose Mourinho. Sen dünyanın en iyi beş adamından biriysen, ben Kurnaz Hoca'yım diyorsan, ben Jose Mourinho'yum diyorsan, sen oradan bize turu getirecek hamleleri yapacaksın.
Bekleyeceğiz, göreceğiz. İki günümüz kaldı.
Evet. Şimdiden bütün Fenerbahçe'ye de başarılar dilerim.
İki, iki günde iki, iki, iki gün daha sabredeceğiz.
Fenerbahçe'mize de başarılar dilerim.
Bu arada e, Kongre ile ilgili bir şey var. Hakan Bilal Kutlualp ile Saadettin Saran'ın bir araya gelme durumları varmış.
Evet, bir ziyaret edecek Hakan Bey.
Birbirlerini bir ziyaret edip bir birleşme gibi bir konuşma da yapmalı, yapmaları gerekiyormuş yani. Öyle de, öyle bir haberler var.
Camia içerisinde böyle bir dedikodular var söyleyeyim. Ee, bu hafta içerisinde Sayın Hakan Bilal Kutlualp'in Sayın e, Saadettin Saran'a bir e, nezaket ziyaretinde bulunacağını, hem biliyorsun Sayın Saadettin Saran'ın kızı Lala evlendi biliyorsun. Hem o anlamda bir ziyarette bulunmak hem de bu seçimle ilgili bir konuşma yapılacağı bilgileri camia içerisinde konuşuluyor. E, bizim de e, Yüksek Divan'da veya kongrelerinden duyduğumuz bilgiler bunlar. Bu hafta içi bu netleşir.
Evet, artık Fenerbahçe otuz beş milyonluk camia sinerjisini Benfica'ya göndermek zorunda.
Güzel. Güzel. otuz beş milyon, hakikaten otuz beş milyon yürek.
Evet. Sinerjisini oraya göndermek zorunda.
Yürek orada. Evet, tam destek.
Bakalım inşallah istediğimiz olur.
İnşallah. Evet, e, bugünlük de e, Legend Futbol YouTube kanalında e, videomuz sona erdi. Kenarda bir abone ol kısmı var. Beğeniler, yorumlar çok çok önemli. Twitter ve Instagram hesabında bizi takibe devam edin. İnşallah haftaya şöyle keyifle Şampiyonlar Ligi'ne kaldığımız, Şampiyonlar müziğiyle başlayacağımız bir yayın temenni ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.